Bak sizi videoya çekiyorum gençler. Evet. Bak. <laughs> Bak. Bir de şey. Ha, çocuklar böyle büyüyecek işte. Bak. <laughs> Beni Bak. Bu bu en küçüğün adı neydi bu en küçük kardeşimizin? İsmail. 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 Düşme düşme İsmail. <gülüyor> <Kafası>. <gülüyor> Ağ ağın içerisinde büyüyor. Bak, bak, bak. bak. Beni de çeksene. Hoppa. Gel, gel. Buradayım. Kum telede, inşaat yapıyor telede. Hadi bak, bak. ааеи емеде ошол ondan ка ое ондондаон